Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Yani hocam,
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam.
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl geçiyor gününüz?
Güzel geçiyor hocam. Siz nasıl geçiyor?
Bizim de iyi arkadaşlar, sağ olun, teşekkür ederim. Bugün sınıfta bir değişiklik oldu mu? Değişiklik gördünüz mü derse girmeden önce herhangi bir şey?
Yerde yerde materyallerimiz var.
Materyaller var. Oyuncak araba getirmişsiniz.
Hmm. Peki ne olabilir bu materyaller Mustafa arkadaşım?
Ee, yerdeki beyaz olan köpük.
Köpeğe mi benzettin?
Köpük evet.
Günlük hayatta gördüğün bir şey o zaman bu senin.
Evet, yani özellikle sıcak yalıtım falan için onları görmüştüm ama bu konuda ne yapacağız bilmiyorum.
Hı hı. Tamamdır. Birazdan öğreneceksin ne yapacağını. Diğer siyahla ilgili fikri olan var mı? Varsa söylesin bana.
Beze benziyor.
Beze benziyor. Güzel bir benzetme Efe. Teşekkür ederim. Bu siyah şeyimizin adı da, cismimizin adı da keçe deniliyor buna. Biz bugün işleyeceğimiz dersle ilgili bu materyalleri ben sizi sınıfa girmeden önce hazır ettim. Bugünkü konumuz da e, sizce ne olabilir, ne üzerine bir şey yapabiliriz? Bakın masada gördüğünüz bir tane topumuz var, bir tane arabamız var, bir tane silindirik düzlemimiz var, onun haricinde mukavvamız var. Biz bu eşyalarla birlikte bu yüzeyler üzerinde bir şey yapacağız. Konumuz bunlarla ilgili. Tahmin etmek isteyen var mı acaba? Buyur Burak.
Yarış falan var değil mi?
Evet, bir nevi yarış yaptıracağız. Güzel. Konumuz o olmasa da yarışla ilgili bir etkinliğimiz var. Doğru. Peki sen ne düşünüyorsun Mustafa bu yüzeylerle ilgili? Ne olabilir sence? Bugün ne konusu işleyeceğiz sence?
Şimdi hocam biz farklı yüzeyler görüyorum burada.
Evet.
Burada acaba yani bir de arabamız var.
Hı hı. Diğer,
Farklı sürelerde gittiklerini falan mı işleyeceğiz? Öyle bir şey mi?
evet, bir nevi konumuzun e, anlam ve önemi ona çıkıyor. Çok doğru. O zaman bugünkü konumuzdan bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Bugünkü konumuz beşinci sınıf sürtünme kuvvetini işleyeceğiz. Ee, hatırlarsanız geçen senede dördüncü sınıfken kuvvetin ne olduğundan bahsetmiştik. Kuvvetin ne olduğunu hatırlayan var mı acaba içinizde? Buyur Burak.
Ee, mesela kuvvetle ilgili mesela bir sandalye var.
Evet.
Onu mesela itebiliriz.
Hı hı.
Buradan bir kuvvet uygulamış oluruz.
Çok doğru, güzel bir yaklaşım. Peki Mustafa, bir fikrin var mı bu konu hakkında?
Var hocam. Mesela ben e, bir top geldiği zaman o topu ben elimle şey yapabiliyorum. Nasıl desem?
Durdurabiliyorsun değil mi?
Heh, evet durdurabiliyorum.
Güzel, güzel. Ee, bunun bilimsel tanımını yapacak olursam size, bir cismi durdurabilen veya da hareket ettirebilen veya şeklini, yönünü değiştirebilen etkiye biz kuvvet deniyorduk. Sürtünme kuvveti de bir nevi böyle bir kuvvet. Şimdi sizinle birlikte detaylı olarak konumuza giriş yapalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin ne olduğunu öğrenmek istiyoruz. Sürtünme kuvvetimiz cisimle temas ettiği yüzey arasında oluşan ve cismin hareketini zorlaştıran kuvvete denmektedir. Şimdi bu etkinliğimizde size bunu süreli bir şekilde kanıtlayacağım ben size. Örnek olarak bir tane kronometre ayarlayacağım ve kendim yapacağım. Daha sonra sınıfımızdan bir öğrenciyi kaldırıp yaptıracağım.
<clears throat> Şimdi üç tane yüzeyimiz var demiştik hatırladığınız üzere. Birincisi fayans, ikincisi strafor dediğimiz şey, üçüncüsü de keçe. Bu üç yüzeyde deneme yapacağız. Bakalım hangisinde daha uzun sürede bitiş çizgisine varacak, hangisinde daha kısa sürede varacak. Öncelik olarak ben fayansta denemek istiyorum bunu. Gördüğünüz gibi elimde bir tane kronometrem var. Kronometreyi attığım gibi süreyi başlatacağım. Oraya geçtiğimde de süreyi bitireceğim. Siz de bununla birlikte gözlemlemiş olacağım. Gördüğünüz üzere fayanstayım. Ve fayanstan atıyorum, süreyi de başlatıyorum. Bitiş çizgisine bir dakika, bir saniye kırk üç, bir saniye kırk üç salisede vardı. Ve şimdi straforumuzda denemek istiyorum bunu. Bunu hatta ben not alayım tahtaya, bir saniye beklerseniz. Ne dedik? Fayansımız var dedik. Straforumuz var dedik. Ve de bir tane keçe zeminimiz var dedik. Değil mi arkadaşlar? Birinci zeminimizin salisi saniyesi bir dakika, bir saniye kırk üç salise. İkincisine geçelim şimdi. <clears throat> İkincisini de deniyorum arkadaşlar. Süremizi başlatalım. Başlattım. İkincisinde ise iki saniye on sekiz salise sürdü. Demek ki bir farklılık varmış değil mi bu anlattığım şeyde? <clears throat> iki saniye on sekiz salise. Şimdi en son keçe yüzeyimize geçmek istiyorum. <clears throat> Süreyi başlatıyorum. Bu da bir salise, bir, bir saniye elli üç saliseye tekabül ediyor. <clears throat> Bundan notunu hemen alalım. elli üç salise. <clears throat> Tahtada gördüğünüz farklılıklar nelerdir sizce? Bir bakın bakayım.
Süre farkı var.
Süre farkı var. Peki neden bu süre farkı oluştu sence Burak?
Ee, çünkü mesela fayans daha düz bir zemin, dümdüz. Ama mesela köpükte orada mesela tırtıklı.
Köpük değil, strafor deniliyor ona.
Strafor.
Hı hı.
Strafor'da mesela e, daha şey, tırtıklı mesela.
Hı hı.
Düz bir zemin olmadığı için yavaş gidiyor. Böyle tır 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 gittiği için yavaşlatıyor.
O yüzden o kadar sürede bitiş çizgisine uğraşıyor değil mi?
Evet.
<clears throat> Peki keçeyle e, straforu karşılaştırdığında mesela ne farklılık görüyorsun? Hangisi en uzun sürede bitiş çizgisine varmış?
Strafor daha,
Yani bu demek oluyor ki yani straforun sahip olduğu yüzeydeki tırtık keçeden daha mı çok olmuş oluyor?
evet. Keçi yani daha düz bir zemin olmuş.
Aferin, güzel. Hı, güzel. Aranızda bunu denemek isteyen var mı şimdi? Buyur Efe. Gel senle de yapalım.
Şimdi benim yaptıklarımın haricinde Efe ile de yapalım bir. Efe bizim arabamızı kuvvetini şey yapsın, çeksin. <clears throat> Ben kronometreyi başlatacağım. Daha sonra atacaksın, tamam mı? üç, iki, bir. bir saniye yirmi yedi salise sürdü. <clears throat> Fayansta bir saniye yirmi yedi salise sürdü. <clears throat> Strafora geçelim. Bir düzeltelim orayı. üç, iki, bir. Burada da iki saniye otuz bir salise sürdü. Şimdi keçeye geçelim. <clears throat>
Çok keçenin arası açılmıştı biraz.
üç, iki, bir. Burada da bir saniye kırk yedi salise sürdü. <coughs> Teşekkür ederiz Efe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de yaptım, arkadaşınız da yaptı. Ee, en hızlı, en hızlı sürede hangisi bitiş çizgisine ulaştı? Tür olarak, yüzey türü olarak fayans.
Fayans.
Peki en son strafor.
Rapor.
Demek ki bunların arasında bir şey var. Az önce Burak mesela yakaladı konuyu. Orada dedi tırtıklı bir yüzey var dedi. Bizim de bugün işleyeceğimiz konu bu. Bu konuya da biz sürtünme kuvveti deniyoruz. Sürtünme kuvveti cisimle arabamız az önce koyduk, temas ettiği yüzey arasında oluşan ve cismin hareketini zorlaştıran kuvvete deniliyor. Bunu unutmayın. Az önce gittik yaptık, koyduk. Farklı yüzeyler vardı. Daha sonra bıraktık. Bitiş çizgisine kadar gitti. Hepsinin saniyelerini yazdık değil mi? Yani bu da demek oluyor ki cisimle yüzey arasında oluşan kuvvete biz sürtünme kuvveti deniliyormuş. Peki devamında ne var? Duran bir cismi hareket ettirmek. Az önce Burak ben sana kuvvetin ne olduğunu sormuştum ve sen demiştin ki duran bir cismi hareket ettirebiliyoruz demiştin.
Sandalye örneğini vermiş.
Evet. Ve burada da sürtünme kuvveti uygulayarak biz bu bir, duran bir cismi hareket ettirebiliyoruz. Yani kuvvet uygulayarak o cisim de bize sürtünme kuvveti uygulaya, uygulamak zorunda. Çünkü her cismin bir kuvvet, sürtünme kuvveti vardır. Ve peki şöyle bir soru sormak istiyorum size. Bir tane bu masayı düşünün. Ben buna kuvvet uyguluyorum. Hareket et, etmiyor. Bu neden sizce? Bir fikriniz var mı? Buyur Efe.
Uyguladığınız kuvvet yetmiyor mu hocam?
Evet, doğru yaklaşım, doğru yaklaşım. Peki ben bu masayı ittirirken bu masanın bana bir uyguladığı kuvvet olabilir mi? Yoksa hiçbir şey yok mu? Ben mi güçsüz kalıyorum burada? Buyur Burak.
O zaman ben de az önce arkadaşıma katılıyordum. E, kuvvetin az gel gelmiş olabilecektim de.
Hı hı.
Onun haricinde şimdi size vereceğim sorunun cevabı da e, Dediğiniz gibi burada o zaman masanın da size uyguladığı sürtünme kuvveti olacak.
Evet, evet. Az önceki açıklamamız neydi? Cisimle yüzey arasında oluşan kuvvete biz sürtünme kuvveti deniyorduk. Bizim bu masayı itmemiz için, cismi hareket ettirebilmemiz için sürtünme kuvvetinden daha büyük bir kuvvet uygulamamız gerekmektedir. Anlaşıldı mı burası? <clears throat> Onun haricinde şimdi bakın ben mesela bu masayı buraya ittiriyorum. Sürtünme kuvveti şu tarafa olsaydı ben bu masayı daha rahat mı ittirirdim, daha zor mu ittirirdim sizce, fikri olan var mı? Şimdi masanın hareket yönü bu taraf değil. Ben bu kuvvetimi bu yönde uyguluyorum. Sürtünme kuvveti de cisimle yüzey arasındaki ters kuvvet olmak zorunda demiştim az önce. Sürtünme kuvveti benden tarafa mı olur, cismi hareket ettirebilmem için, yoksa diğer tarafa mı olur?
Diğer taraf çünkü size yardımcı olmuş olur.
Diğer tarafa değil. Sürtünme kuvveti daima uyguladığım kuvvetin tersine olmak zorundadır. Bunu unutmayın.
O zaman size de
Evet, evet. Benim uyguladığım kuvvet bu tarafaysa masanın masayla şey yüzey arasındaki sürtünme kuvveti de tam tersi yöndedir. Anlaşıldı mı burası?
Etki tepki yasası gibi yani.
Evet, bir nevi öyle. Peki bu sürtünme kuvvetinin bağlı olduğu etmenler neler olabilir sizce? Az önce bakın burada etkinlik yaptırdım. Bazı farklılıklar ortaya çıktı. Söylemek isteyen var mı? Buyur Burak.
Zemin.
Evet, zemin, yani yüzey, evet yüzey türü diyebiliriz.
Büyük bence.
Onun haricinde şurada yüzey türünü sen söyledin zaten. Bir tane görselimiz var arkadaşlar mesela. Üç tane arabamız var. Üç çeşitli yolumuz var. Halı, asfalt, toprak. Bunları günlük hayatta görmeyeniniz yoktur zaten. Bu üçü arasında kıyaslama yapmak isteyen var mı? Hangisi, hangi yüzey türünün arabaya uyguladığı sürtünme kuvveti daha çoktur veya daha az diyebilecek? Buyur Efe.
Toprak bence en çoktur hocam. Ee, sonra arabaya uyguladığı sürtünme kuvveti.
Şey, arabaya uyguladığı sürtünme kuvveti. Evet.
Sonra halıda çok daha fazladır. En sonunda asfalttadır.
Çok iyi, çok iyi. Teşekkür ederim. Doğru. Birinci faktörümüz neymiş?
Yüzey.
Yüzey türü. İkinci faktörümüz ise ağırlık. Bunu da size hazırladığım bir simülasyon var. Hem yüzey türünü hem de ağırlığı burada size göstermek istiyorum. İçinizden bir tane gönüllü almak istiyorum arkadaşlar. Kim gelmek ister? Buyur Mustafa'cığım. <clears throat> Tahtayı sileyim ben. Şimdi biz ne demiştik? İki tane faktörümüz vardı. Nedir bunlar Efe? Az önce söylemiştim, tekrar etmiştim.
Yüzey ve ağırlık.
Evet, yüzeyin türü ve de ağırlıklı. Şimdi bu iki faktörü bu simülasyonumuzda izleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tane insanımız var ve bir tane de sandığımız var değil mi? Sandığımızın ağırlığı kaç kilogrammış? elli kilogram. Şimdi biz bu sandığa bir kuvvet uygulamamız gerekiyor ve sandık da bize bir, bir sürtünme kuvveti uygulayacağı için bunu inceleyeceğiz birlikte. Şimdi sürtünme kuvvetinin az olduğu bir ortam istiyorum ben. Bakın zemin neye benzedi günlük hayatımızda? Evet, buza, cama benzedi değil mi? Ben tahtayı üçe böleyim tekrardan.
Şuraya cam yüzey diyorum. <clears throat> Şimdi sınıf arkadaşımız isterseniz bu uygulamayı size onun eşliğinde göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelik olarak e, uygulanan kuvveti arttırır mısın Mustafa'cığım? Uyguladığımız kuvvet kaç Newton Burak?
elli Newton.
Cismimizin ağırlığı kaçtı?
elli kilogram.
elli kilogramdı. Fark ettiysen cismi hareket ettirebiliyoruz değil mi? Bu da demek oluyor ki yüzeyin cisme uyguladığı sürtünme kuvveti elli Newton'dan büyük müdür, küçük müdür?
Ee,
Küçüktür. Neden?
hareket ettirelim.
Evet, büyük olsaydı hareket etmezdi değil mi cisimler? O yüzden e, burada zaten ellinin üstünde de aynı şekilde, yüzde de aynı şekilde, yüz ellide de hiçbir şekilde değişmez.
Daha hızlı,
Evet evet, biz kuvvetimizi arttırdıkça o yüzeyde daha hızlı hareket etmemizi sağlıyor. O zaman bu da demek oluyor ki bizim uyguladığımız elli Newton'luk kuvvetten küçük bir sürtünme kuvvetine sahip cam. Böyle yapalım. Uyguladığımız kuvvet, bu da uyguladığımız kuvvet.
yani sürtünme kuvveti daha az olduğu için hareket eder.
Sürtünme kuvveti. Evet. Şimdi ikinci sürtünme kuvveti türüne geçmek istiyorum ben. Biz bu yüzeye cam demiştik. İkinci yüzeyimizi alalım. Bu yüzeye ne diyelim Efe?
Bu üzeri ee, tahta.
Toprak tahta
Tahta diyelim. Doğru. Tahta dedik. Şimdi Mustafa arkadaşımdan ben e, aynı şekilde az önce cam yüzeyde yaptığı gibi Newton'u arttırmasını istiyorum. Dur. Az önce neydi? E, cam yüzeyde biz e, elli Newton'luk kuvvet uyguladığımızda hareket ettirebiliyorduk değil mi? Şimdi tahta üzerinde gördüğünüz gibi elli Newton'luk kuvvet uyguladığımızda hareket etmiyor. Bunun haricinde burada da gördüğünüz gibi az önce masa üzerinde anlattım size. Bizim uyguladığımız kuvvet buraysa sürtünme kuvveti de tam tersi yönündedir.
zıt yönde.
Evet, zıt yönde olmaktadır. Bunu unutmayın. yüz yapalım onu Mustafa. yüz Newton yaptık, hareket etmedi. Demek ki sürtünme kuvveti daha büyük şu an.
Yüzden.
Evet, devam et. yüz elli yaptık, hareket etmeye başladı. Bu türün, yüzey türünün demek ki sürtünme kuvveti yüz ile yüz elli arasındaymış. Ama biz yüz elli Newton'luk kuvvet uyguladığımızda bunu hareket ettirebiliyormuşuz. Bunu da hemen şey yapalım. <clears throat> Anlaşılmayan bir yer var mı? Şimdi üçüncü yüzey türümüze geçelim. Bu yüzey türümüze ne isim verelim Efe?
Ee, toprak.
Toprak verelim. Çok güzel, aferin. <clears throat> Şimdi topraklı yüzeyde bakalım kuvvetimizi ne kadar arttıracağız da hareket ettirebileceğiz. Deneyelim onu. elli yaptık. Az önce tahtada olduğu gibi ellide hareket etmiyor yine. yüz yap. yüzde de hareket etmedi. yüz elli yap. yüz elli Newton uyguladık, hala hareket etmedi. Devam et. iki yüz Newton'da da hareket etmedi. iki yüz elli yap bakalım.
Evet, iki yüz elli Newton'da toprak üzerinde biz bu sandığı hareket ettirebiliyormuşuz değil mi arkadaşlar? Bu da demek oluyor ki yüzey türünün sürtü-, yüzeyin sürtünmesi iki yüz elli Newton'dan daha küçük. Daha büyük olsaydı biz cismi hareket ettirebilir miydik Burak hala?
Hayır. Daha büyük bir kuvvet uygulamamız gerekiyor.
Daha büyük, evet, daha büyük bir kuvvet uygulamamız lazımdı. Burada da diyoruz ki uygulanan kuvvet, sürtünme kuvveti kaçtı? iki yüz elli Newton. iki yüz elli Newton. Burayı silelim, kafanız karışmasın. <clears throat> Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Biz az önce tekrar yapayım ben size. Biz dedik ki cam yüzeyde dedik elli Newton'luk kuvvet uyguladık. elli Newton'luk kuvvet uyguladığımızda cismimiz direkt hareket etmeye başladı. Bu da demek oluyor ki cam yüzeyin cisme uyguladığı sürtünme kuvveti elli Newton'dan az. Daha sonra geldik buraya çektik. Burada bir tahtamız vardı. Tahtada da dedik ki yüz elli Newton'luk kuvvet uyguladığımızda sandığımızı oynatabiliyoruz. O zaman sürtünme kuvvetimiz yüz elli Newton'dan az oluyor. Fazla olsaydı ne yapamazdık? Hareket ettiremezdik cismi. Daha sonra üçüncüye de biz toprak dedik. Toprağımızda da gördüğünüz üzere iki yüz elli Newton'luk bir kuvvet uyguladığımda da cismi hareket ettirebiliyorum. Bu da demek oluyor ki sürtünme kuvveti iki yüz elli Newton'dan daha küçüktür. <clears throat>
O zaman burada en çok e, sürtünme kuvveti toprakta, sonra tahtada, sonra camda mı oluyor?
Evet, toprağın cisme uyguladığı sürtünme kuvveti iki yüz elli Newton'dan daha küçük oluyor. Sıralaması olarak da toprak, tahta, cam olarak alabiliriz. Şimdi diğer bir faktörümüz neydi? Az önce söyledim.
Ağırlık.
Ağırlık, kütle değil. Ağırlıkla kütle ayrı şeydir. Unutma. Şimdi ikinci bir faktörümüz ağırlık. Ee, ağırlığı da yine simülasyon üzerinden göstermek istiyorum ben. Günlük hayattan size bir örnek vermek istiyorum. Mesela ne olabilir? Elindeki şişe bak. Elindeki şişeyle herhangi bir bilgisayarın ağırlığını karşılaştıralım. Hangisi daha ağırdır, hangisi daha hafiftir Burak?
Mesela daha ağır.
Evet, bilgisayar daha ağırdır değil mi? Sürtünme kuvvetimizin ağırlık, ağırlık etkiliyor. Bunun nedeni de ağırlık arttıkça sürtünme kuvvetimiz de artıyor. Bunu unutmayın. Az önce burada söylemeyi unuttuğum bir şey var. Ee, yüzeyin pürüzlülük şeyi arttıkça da sürtünme kuvveti artıyor. Hatta Burak az önce söyledin sen, toprağın yüzeyli, yüzey pürüzlülüğü daha fazla olduğu için sürtünme kuvveti daha büyüktür dedin. Burada da aynı şekilde ağırlığımız arttıkça sürtünme kuvvetimiz de artar. Bunu unutmayın. Şimdi burada simülasyon olarak size göstermek istiyorum. elli kilogram ağırlığında bir tane neyimiz var? Sandığımız var. Biz bu elli kilogram ağırlığında bir sandığı, yüzey türünü bu sefer değiştirmiyoruz, sabit tutuyoruz. Ağırlığımızı değiştireceğiz sadece, tamam mı? elli kilogram ağırlığında tahta bir e, yüzey üzerinde diyelim. Biz bunu az önce burada yaptığımız gibi yüz elli Newton'luk şeyle itebiliyorduk. yüz elli Newton'da hareket ettirebiliyoruz değil mi? Yüzey türümüz aynı, bunu unutmayın. Yüzey türünü değiştirmiyorum. Onun haricinde ben bu sandığı ikiye çıkarırsam ağırlığı kaç oluyor?
elli elli değil mi?
Evet, yüz oluyor değil mi? Şimdi elli kilogramda tahta zeminde biz yüz elli kilogramdan küçük bir sürtünme kuvveti var ve yüz elli kilogram Newton'luk uyguladığımızda cismi hareket ettirebiliyorduk. Onun haricinde şimdi iki tane sandığımız var. Biz bunların kilolarına yüz kilogram demiştik. Şimdi bu yüz kilogramlık cismimizi ittirmemiz için bakalım kaç Newton kuvvet uygulamamız gerekiyor. elli yaptım, ilerlemiyor. yüz yaptım, ilerlemiyor. yüz elli yaptım, ilerlemiyor. Hatta Mustafa arkadaşım sen yap. iki yüz yaptık, ilerliyor mu? İlerlemiyor. Allah Allah, az önce yüz ellide ilerliyordu bu cisim. Şimdi neden ilerlemiyor? Devam et. iki yüz elli yaptık. Bakın fark ettiyseniz ilerlemeye başladı. İşte burada anlatmaya çalıştığım şeyi az önce de bahsettim. İki faktörümüz vardı. Birisi yüzey türüydü, diğeri de ağırlıktı. Burada da yüz elli kilogram ağırlığındaki bir cismi biz iki yüz elli Newton'luk bir kuvvetle itebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki iki yüz elliden küçük bir sürtünme kuvvetine sahipmiş. Bunu unutmayın. Şimdi dilerseniz slaytımıza devam edelim. Burada bir biliyor muydunuz köşemiz var. Burayı okumak isteyen var mı acaba? Buyur efendim.
Sürtünme, ısı ve hatta ateş oluşturur. Çubukları birbirine sürtmek, ilk insan uygarlıkları tarafından kullanılan geleneksel bir ateş yakma tekniğidir.
Bu tekniği biliyor muydunuz? Günlük hayatta hiç karşınıza çıktı mı?
Çizgi filmlerde yapıyorlar hocam.
Değil mi? Televizyonda izlediğiniz çizgi filmlerde çok rastlanan bir şey. Daha sonra onun haricinde filmlerde de aynı şekilde eski çağ filmlerinde vardır.
Ya da kampta yaptık mesela.
Evet, evet, çok güzel bir örnek. Teşekkür ederim Burak. <clears throat> Bilmeniz gereken bir durum. Peki sürtünme kuvvetimiz dünyamızda, evrenimizde olmasaydı ne gibi şeyler olurdu? Buyur Burak.
Her şey kayardı mesela.
Ne gibi mesela? Biraz daha günlük hayata bağlar mısın?
Mesela bu masa sürtünme kuvveti olmasaydı hep kayardı böyle.
Evet. Durdurabilir miydik biz bu masayı? Durduramazdık değil mi? Böyle sürekli kayıp giderdi. Başka örnek vermek isteyen var mı? Evet Mustafa.
Yani arabalar mesela sürtünme kuvvetiyle duruyor, hareket ediyor falan derken kazalar çok olur.
Hı hı. Evet, çok güzel bir örnek. Onun haricinde mesela elimize gelen bir topu biz sürtünmeyle durdurabiliyoruz ama sürtünme kuvvetimiz olmasaydı biz o topu durduramazdık. Veya da az önceki araba örneğini biraz daha açacak olursak biliyorsunuz ki arabalarda fren sistemi var. Fren tutmayınca zaten senin de dediğin gibi bir sürü kazalar meydana gelirdi. Onun haricinde ben şu an bu kalemi tutabilir oluyor, tutabilir miydim sürtünme kuvveti olmasaydı?
Kayardı.
Siz mesela o sandalyelerde oturamazdınız. Sürtünme kuvveti o yüzden dünyamızda önemli bir kuvvettir arkadaşlar. Bunu unutmayın. İsterseniz biraz daha günlük yaşamdan örneklerimizi çoğaltalım. Fotoğrafta neler görüyorsunuz?
Paraşüt. Ve kalem. Yani yazılıyor, bir şey
Yazmak
Evet.
çiziyoruz.
Bir tane paraşütlü adam var, bir tane de yazı yazan bir şeyimiz var, animasyonumuz var. Ee, az önceki verdiğim örneklerle birebir bir örnek bu zaten. Sürtünme olmasaydı biz bu, ben ne bu kalemi tutabilirdim ne de buraya az önce yaptığım gibi, şimdi yaptığım gibi yazı yazamazdım.
Ve bu kalem ile defter arasında da bir sürtünme kuvveti oluşamazdı. Onun haricinde uçaklardan atlayan hiç videolarına denk geldiniz mi veya da yaptınız mı bilmiyorum ama görmüşsünüzdür mutlaka televizyonda, şurada burada. Uçaklardan paraşütle atlayan insanlar oluyor değil mi? Bu insanlar mesela neden paraşüt açtığı gibi yere çakılmıyorlar? Veya da neden uçaktan indikleri, uçaktan atladıklarında yere çakılmıyorlar? Bunu hiç düşündünüz mü?
Hava ona temas ediyor çünkü.
Evet, hava bu paraşütün iç yüzeyine temas etmektedir. Bunu unutmayın. Temas ettiği için sürtünüyor, sürtündüğü için de yere daha güvenli şekilde inmesini sağlıyor. Bu da diğer bir günlük yaşam örneğimizdir. <clears throat> Onun haricinde az önce zaten Mustafa arkadaşımız bu örneği hemen hemen verdi. Günlük yaşamda, trafikte, yollarda gördüğümüz arabaların durmasını sağlayan kuvvetimiz de yine sürtünme kuvvetidir. Fren sayesindedir. Burada tekerlek ve e, arabanın gittiği yüzey arasında bir sürtünme kuvveti oluşuyor. Bunu unutmayın. <clears throat> Şimdi bunlarla ilgili bir video izletmek istiyorum size. Kısa bir özet niteliğinde hem de tekrar niteliğinde. Dilerseniz başlatayım.
Sonu ailenizle kayak yapmak için yola çıktınız. Kayak merkezine yaklaştığınızda yoğun kar yağışı ve buzlanmadan dolayı aracınız kaymaya başladı.
Evet arkadaşlar, videoda da izlediğiniz gibi sürtünme kuvveti hakkında detaylı bir tekrar yapmış olduk. Ve bu videonun içerisinde dezavantajlarından ve avantajlarından bahsetti. Ben size günlük hayatta bu sürtünme kuvvetinin dezavantajlı durumlarını ve avantajlı durumlarının neler olduğunu sormak istiyorum. Cevap verebilecek var mı acaba? İki tane bana avantajlı duruma örnek verebilecek arkadaşım var mı? Buyur Efe.
Araba fren yapıyor hocam. Arabalar durabiliyor.
Evet.
Bir de eee, şu anda burada oturabiliyoruz.
Evet. Güzel, güzel. Araba fren yapıyor günlük hayatımızda ve bu bizim ölümlere, kazalara yol açmamamızı şey yapıyor. Onun haricinde oturduğun yerde şu an bir sürtünme kuvveti var. Bu ise bizim hayatımızı kolaylaştıran bir yöntem. Onun haricinde videoda da gördüğünüz üzere olumsuz yönleri de vardı. Olumsuz yönlere örnek verebilecek arkadaşım var mı? Buyur Mustafa.
Makinenin içindeki e, dişliler çok çabuk şey yapıyor, aşınıyor.
Evet. Bunun sebebi de o makineleri yağlamadığımız için, yağlamadığımız için de sürtünme kuvveti orayı bayağı bir zorlaştırıyor dediğin gibi. Buyur Burak.
Benim de aklıma şey geldi mesela bisikletlerde e, frene bastığımız zaman o fren e, şeyi pedalı e, teker lastiği eritiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zarar veriyor.
Oraya, ona kabaklaşma deniyor, belki bilmiyorsunuzdur. Ee, o sürtünme kuvveti oraya uyguladıkça teker artık kabaklaşmaya başlıyor. O tırtıklı halini yitiriyor. Bu da günlük hayatımızdan olumsuz bir örnekti. Teşekkür ederim. Devam edelim. Ve günlük hayatımızda sürtünme kuvvetinin arttırılması yönünde birkaç örnek vermek istiyorum size. Şu anki yaşadığımız bölgemizin adı ne?
Şey, canlı.
İç Anadolu.
İç Anadolu bölgesindeyiz değil mi? İç Anadolu bölgesi kışın nasıl bir hava koşuluna sahip oluyor?
Karlı ve soğuk.
Karlı ve soğuk oluyor. Peki hiç e, çevrenizde veya kendi ailenizde bu kar, kar havalarında arabanızın tekerine zincir taktınız mı hiç?
Evet.
Lastiği var.
Kar lastiği takıyorlar.
Bu sizce neden olabilir? Hiç düşündünüz mü neden takıyor diye?
Güvenli gidelim.
Güvenli gidemek. Güzel bir yaklaşım. Mustafa, bir fikrin var mı?
Var hocam.
Buyur.
İşte karlı havalarda biraz daha böyle buzlardan gidebilmek için tekerler daha böyle şey olur. Pütürlü olur.
Evet, güzel bir yaklaşım. Buyur efendim.
Çünkü takılmazsa cezası var hocam.
Cezası ne gibi bir cezası var mesela?
Para cezası.
<laughs> Hem takılmanın, takılmamasının cezası olabilir. Güzel bir yaklaşım ama kendi can güvenliğimiz daha önemli. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu zincirimizin takılma nedeni de tekerlerin bu yüzeyinde bulunan e, şeyler bizim yolda giderken sürtünme kuvvetimizi azaltıyor veya da sürtünme kuvvetimizi arttıracak yönde bir şey olmuyor. O yüzden biz kış aylarında arabalarımızın tekerlerine zincir takıyoruz ve de bu zincir sayesinde temas ettiğimiz yüzeyle sürtünme kuvvetimiz artıyor. Sürtünme kuvvetimiz arttığında ne oluyor sizce?
Yavaş gidelim.
Yavaş gitmekten çok güvenli ve şekil, güvenli bir şekilde gidiyoruz ve de herhangi bir kaymaya, kazaya sebebiyet vermeden güvenli bir şekilde yolumuzda ilerleyebiliyoruz. Onun haricinde ikinci görselde ne görüyorsunuz?
Alper.
Alper.
Halter kaldırıyor değil mi? Hiç izliyor musunuz spor belgesel falan, aranız iyi olan var mı?
Futbol, basketbol, ondan
Ben izliyorum hocam.
Çok iyi, çok iyi.
sonra
Peki bu fotoğraf hakkında bir düşüncen var mı Efe?
Aa, bayağı ağır kaldırıyor.
Evet, ağırlığından hariç burada anlatmaya çalışan şey e, televizyonlarda görmüşsünüzdür şimdi olimpiyatlarda falan. Halteri kaldırırken eline bir şey sürüyor değil mi? Pudra, çok güzel. Bu pudrayı sizce neden sürüyor acaba?
Daha iyi tutsun diye.
Çok güzel, daha iyi tutsun diye.
Kaymasın.
Bu pudra şeyi işte bize sürtünme kuvvetimizi arttırıyor. Bu halteri kavrarken tutmamızı yarıyor ve de düşürmememizi yarıyor. O yüzden bu da sürtünme kuvvetinin arttırılması yönünde bir örnekti. Onun haricinde futbol oynayan bir Mustafa arkadaşımız futbolla ilgili oynuyordu. Futbola gittiğinde sen genelde nasıl ayakkabılarla oynuyorsun? Mesela benim ayağımdaki ayakkabıyla oynuyor musun? Kaleci olup olmaman önemli değil. Her türlü zaten oradasın. Peki bu ayakkabıyla oynanabilir mi futbol?
mümkün değil.
Neden?
Çünkü hocam çimlerde mesela yani kayma riski var. O yüzden
Hı hı. Peki bu e, çimlerdeki kayma riskini sen nasıl bir şekilde şey yapıyorsun ayakkabında mesela?
dişli ayakkabılar, krampon dediğimiz.
Ha, şey mi oluyor ayakkabının altında böyle tırtık tarzı bir şey mi oluyor?
Evet.
İşte bu da aynı şekilde sürtünme kuvvetini arttırıyor. O çim ile ayakkabımızın altındaki sürtünme kuvvetini arttırmaya yarıyor ki bu sayede kaymıyoruz, düşmüyoruz, başımıza bir şey gelmiyor.
Ayrıca hocam basketbol toplarının da pütürlü olmasının sebebi de aynı. Diyor.
Hı hı.
Yani mesela pütürlü olmasa basket topu tutamayız normal.
Evet, kavrayamayız veya da düş, düşebilir elimizden yani. Onun haricinde sürtünme kuvvetinin azaltılmasına yönelik birkaç örnek vermek istiyorum. Hatta sen az önce vermiştin sanırım, çarklarla ilgili bir şey demiştin. <clears throat> İlk örneğimizde kapı var arkadaşlar. Böyle mesela şu kapıdan çıkıyorum ben. Hiç ses duyuyor musunuz?
Duymuyorsunuz değil mi?
Yağlıyoruz.
Neden? Evet, günlük hayatta babalarınız, aileniz kapıları yağlar.
Babam yağlıyor.
Bunun nedeni mesela neden yağlıyor? Mesela bu kapı o sesi çıkarmasa, çıkarsa da olur, çıkarmasa da olur. Ama sürtünme kuvvetini bizim amacımız orada azaltmaktır. Biz o yağı o kapının arasına döktüğümüz zaman bu sürtünme kuvvetini azaltmış bulunmaktayız. Bu da günlük hayatımdan bir örnekti. Onun haricinde az önce Burak arkadaşımız dedi ki e, bisikletlerindeki frenler dedi tekere sürtüyor dedi. Burada da bisikletimizin bir zinciri var. Bisiklet zincirimizi de yağladığımızda aynı şekilde sürtünme kuvvetimizin azaltıldığını size söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi benim size dağıttığım ve ev ödevi olarak verdiğim bir test ve quiz sorularımız var. Onun yanında da öz değerlendirme sorularımız var. Bunu diğer dersimize getireceksiniz. Ve de şu an ders kitaplarınızda yer alan ölçme değerlendirme sorularımız var. Gelin isterseniz hep birlikte o ölçme değerlendirme sorularını çözelim. Ölçme değerlendirmemiz de bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sürtünme kuvveti ile ilgili bir soru sormak isteyen, anlamadığınız bir yer var mı acaba? Teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için sağ olun.